Hepinize merhabalar colar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bugün sizlerle iki tane videomuz var. Aslında tam olarak da video çıkmamış videolar diyeyim size. Hep çıkanları atacak değiliz. Bunlar da hani yarıda kalan, aslında güzel gidip yarıda kalan videolar. Umarım beğenirsiniz. Olabildiğince kısaltmaya çalıştım. Elimden geldiğince kısaltmaya çalıştım. Bu videoya 70 beğeni gelirse bir kişiye Royal Pass, 100 beğeni gelirse iki kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Onu da bir sonraki videoda çekilişle vereceğimi bilmenizi isterim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Türk'ün gücü seninle. Yetenek senin kanında var.
Yetenek senin kanında var.
Korkma.
Helal olsun.
おら、なんか体がちょっと痛えぞ。
Boran. Bunların bitti galiba. İki baygın aldım ben.
Marked a location.
Tamam, bittiyse.
Adam ense yiyip ölmüyor ya.
Mamut'u kaldırdım.
Var mı?
Kaldıysa Mahmut'u.
Kit var.
Ben de öyle düşünüyorum ama en sağa dışarıda bakalım ya. Üst içeride adam.
Çatıya şey mi? La bu.
Çatıya düşen kim?
Bilmiyorum.
İbo sen beni çatıya.
Ben çatı inmedim.
Watch out! Watch out!
Helal. Değil mi la burası? Nazlı ya.
Bitti herhalde. Kaç kilim var abi?
5 yeter. Buraya gelen olacak gençler, bekleyelim, tamam mı?
Orijinal.
Yok ya. Adam geldi buraya. O bende.
Bir kişi geldi.
Tamam, bende. Haydi gençler, yaptık onu.
Marked a location.
İyi kasıyor buralar.
Ha önümüzde araba var. Bas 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 bas. Şurada adam var.
Watch out!
Hani lan?
Adamlar önümüzde. Şurası.
Marked a location.
Yandan geçerken vurursun. Ha burada durdular.
Marked a vehicle.
Yapıştır. Orada başkaları da var.
Bir tur daha açacağım. Evet. Ay sağımız gelecek, sağımız gelecek.
Marked a location.
Gir gir gir. Oradan sıkanlar.
Abi hadi oynayın bizle. Oynayın, korkmayın gençler. Şurası.
Marked a location.
Göremiyorum ben orayı tam.
Tamam. Kim? <coughs> Sağ neresi gençler? Bence durmayalım ya. 6 dakika var. İbo dursun.
Abi sağ Rozhok tarafı ya. Hadi gidelim o zaman.
Watch out! Watch out!
Vur abi.
Marked a location.
Tamam onu hallediyorum. Hoppa. Aa tek yemedi. Aha çıldırırsın. Botla imtihana bak ya.
Nereye oynayayım abi?
Abi istediğin her yere oynayabilirsin ya.
Toki'ye kafa mı atayım?
5 dakika var. Adam burada önümüzde.
Toki var.
Aa, sal bana. Bana sal.
<laughs>
Bir baygın var değil mi?
Evet.
Bir tane daha vereyim gidelim. Tamam mı?
Dur bir baygın daha verek. Aynen. Arabayı hazırlayın.
Arabaya hazırlayın gençler. Bir alt eve geçiyorum ben. Siz oradan buradan birini bayın gelin, tamam mı?
Abi. Tek başıma oynuyorum abi.
Ne?
Tek başıma oynuyorum diyorum. Sıkıntı olmasın ya.
Ben sizi bekliyorum gençler. Tamam mı? <coughs> Benim buraya geldiğimde haberleri yok bence.
Bence de.
Haydin 3 dakikamız var, haydin. Ses yapın. Ses yapın. Tamam.
Baygın bir. Oyna.
Abi sen dalga mı geçiyorsun?
Lan Mahmut peşinden oyna.
Geldi. Gel gel gel, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Gel. Bu tarafa gel. Oğlum adam olan sen görecek la. Bayılacaksın, sen de bayılacaksın da neyse. Sakin ol Mahmut, kenara çık.
Watch out!
Kenara çık, gözükme. Ve bunlar bitti. Ah be. Ulan hiçbirini vuramadık be. Neyse. Sağlık olsun. Oy te... Oğlum onların canı yok. Canı yok, canı yok onların.
Atlayalım mı aşağı?
Atlayalım bence arkalarını.
Gelecek onlar, gelecek.
Ah be. Beni bitirecekler. Neyse bitir la. Bitir hadi. Tava atıyor. Ben geri geliyorum.
Vur lan şunu. Canı yok. Vur vur. Ya kanka.
Geri geliyorum. 3 tane düşmezsem ben de hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Nerede olacaklar? Aynı yerindeler. Başka bir yerde olamazlar ki.
Abi biraz geç atla. Uçak geçsin öyle atla. Bizi bekle yani.
Atlalar atlalar. Çatıya geldiniz.
Çatıya gir. Geç işte. Çanakkale gibi savun orayı abi. Mahmut seri oyna.
I got supplies.
Ya.
Benim amcam Duran'ya. Bakacağız.
Benim oyunum kasıyor ya.
Normaldir.
Hayır abi normal değil. Sol altta şey güç yeri sarı yanıyor. Güç modundaymış gibi. O da
Karşıya inelim mi?
Marked a location.
kastırıyor.
Evet, tekrardan sizlerleyiz arkadaşlar. 2000'den rank dedik. Şaka yaptım. 2000'den rank falan yok.
Oğlum adam yanıma gelmiş. Gençler uyuyorsunuz ha. Geri çıkayım şöyle biraz soldan da gideyim. Sola doğru gideyim.
Marked a location.
Şunun arkası kaldı. Kaldı kaldı kaldı.
Geliyor.
Adam sağa bakın.
Marked a location.
Salmayın ha. Salmayın, baygınım bak çeker direkt çıkıyor. Şu baygını çek, baygını çek, baygını çek.
Marked a location.
Baygını çek.
Marked a location.
Oğlum enerjiyi bari sal da. Şşş, alo. Enerjiyi bari sal da ben basayım, ben basayım. Enerjiyi salın bana bir. <laughs> 4 parayı ne yapayım oğlum?
Abi basmıyorsun. Bir geldim. Buraya burada.
Allah aşkına psikolojimi bozdum Mahmut ya.
Watch out!
Oğlum gitmeyin oraya. Nereye gidersiniz? Doxy önün dolu ha. Şuraya dolu.
Marked a location.
Biliyorum.
Bakacağız. Benim amcam Duran Kaya. Vuruyorum. Bitir onu. Ah! Ölmedi. Biri benim kili çekti, sinirlendim bak şimdi.
Awesome.
Bak şimdi öfkelendim. Gel solda solda oynayak. Abi burada burada.
Watch out!
Abi böyle bir şanssızlık olamaz. Eğim nasıl oturmadı ya? Tamam bekle.
Watch out!
Fena.
Ulan onu çalmasan iyiydi be.
Ben oradaki çalmadım. Kapı çalıyor.
Çalıyor. <laughs> Son bir kişi kaldı herhalde bunlardan. İbo gel İbo. İbo gel. Sana bir şey vereyim gel. Lazım olur. Önümde.
Bot mu spawn oldu acaba?
Önümde.
Marked a location.
4 lazım mı lazım abi?
Şu an bir şey lazım değil.
Nazım abi nerede ya?
Ben çatıdayım. Lan benim kili çaldı lan.
Marked a location.
Adamın canı yok.
Abi burada.
Marked a location.
Vur şunu. Bu senin kim mi acaba?
O benim. Benim vur.
Marked a location.
Ara bakayım.
6 kişi diyor abi hala. 7 oldu, 7 oldu adam attı.
7. Sağda adam.
Bu kim? Bu bizden değil.
Marked a location.
Taraf var.
10 kişi olduk oğlum ya.
Marked a location.
Burada burada burada.
Geliyorum.
Oy on var var.
Watch out!
Bitir onu, bitir. Bitir, göremiyorum, bitir.
Watch out!
Adamı gördüm sağda.
Marked a location.
Oğlum bot spamlıyor sürekli. Ne güzel.
Peşindeyim abi. Canıma bak.
Bombam yok. Adam burada orijinal.
Marked a location.
<laughs>
Watch out! Watch out!
Abi şuna vur.
Watch out!
Yok aldı. Adam buradaymış ya.
Watch out!
Sağ taraftaymış. Böyle kafam allak bullak oldu orada. Ne yapacağımı şaşırdım. Nerede olduğunu şaşırdım ya. Yumruk mumruk yok gençler.
Ne yapıyorsun lan he?
Yumruk mumruk yok gençler. Yumruk falan yok. Biz de çekiyoruz adamları. Bakın. Bir daha yumruk vur diyene, tamam ben demediğim sürece yumruk atmıyorsunuz.
Bana niye support at?
Gençler. Tamam mı? Rica ediyorum bak.
Nazım abi senin burası gel. Kaç kilin var? Aa, adam atladı tepeye.
Marked a location.
Helal. Lan kendini patlatacaksın.
Oğlum adam uçuyor.
Adam atlıyor.
Adam atlıyor.
Lan öldü.
Watch out!
Aşağı düştü.
Biri benimle oynasın.
Nazım abi oynama.
Adam atladı. Adam atladı.
Biliyorum adam atladı, gördüm oraya.
Sen de geleceğim Nazım abi.
Canı yok. Şurada.
Marked a location.
Bomba yok ki. Şurada lan, köşede lan.
Marked a location. Marked a location.
Burada burada. Ne?
Ah be Arap. Ulan doxy.
Dur ben geliyorum.
Ulan pazar vermez görüyor musun? Oğlum çok kasıyor ha. Şaka gibi aşırı çok kasıyor. Oy çöktü bende çöktü.
Ha evet, bende de çöktü.
Benimki de kastı.
Bende de çöktü.
Niye bu kadar çok kasıyor?
Çünkü önümüz Pochinki.
Oy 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 oy.
Solumuz kaldırma.
Kallak burada ya. Dur bakayım mı?
Oha. Kaykaya binin gidelim ya. Gel gel kaykaya binin gidelim. Oğlum bir yerden sıkıyor ya. Ve yiyem. <coughs>
Biz niye bomba yedik?
Bombayı kim attı onu da bilmiyorum.
Aha. Oha, araba kafa attı oraya herhalde.
Ben çıktım oradan.
Araba var, adam var.
Adam var burada. İçeride adam var.
Canı yok ya, burada burada burada.
Ustam ondan saralım.
Al sen abi, canı yok. Bomba atman lazım. Ölür direkt.
300 IQ.
Ya arka varmış ya.
Bana gelebiliyor musun? <coughs> Bana gelebiliyor musun?
Geliyorum abi.
Bombalamazlarsa. Lan laiklik elden gidiyor.
Tut. Nerede? Kaç kaç. Oha.
Ananı derdini ya. Oho.